Tutalım inşallah. Esnaf duasının hemen akabinde bir on on beş dakikalık bir gösterimiz olacak. Ee, kimse dağılmasın. Canı gönülden bizleri izlemenizi bekliyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber. Sadakallahul azim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sübhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. İftah lena hayral bab. Allahümme Rabbena iftah bil hayr ve ahtum bil hayr ve ceal akıbete umurana bil hayr. Teveffena müslimen ve alhikna bis salihin. Hazreti Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem Mürşidi Alem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin pak, münevver, mudahhar, mücella, aziz latif ruhu şerifleri için, el ve ashabı için, Cihar yâri güzin Rıdvanullahu teala aleyhi mecmain ervahı hazaratı için, Pir-i Piran, Pirimiz Ahi Evran Muhammed Yâri Ekber Yemeni, Pir-i Fenadat, Selman-ı Pak, Cömert-i Gazza, İdris Nebi, Davud Nebi, Şeyh Şazeli, Zeynel Abidin ve men aktaru veli cümle gelmiş geçmiş pirler ve eşraflar ervahı için, vakti salah yevmül cuma mübarek olması için, işler güçler asan olması için, Bakide kalan üstadların selametliği için hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara eda, esir ve mahpus olanlara hayırlı halas, vadesi tamam olanlara iman, Kur'an nasip eyle ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Salaten tuncina biha min cemi'il ahvali vel afat ve taqdi lena biha cemi'al hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat. Cümle meftaların ruhları için uzaktan ve yakından duamıza iştirak eden, el açıp amin diyen cemaat-i müsliminin bir cümle meftaların ruhları için, Allah rızası için.
El-Fatiha.
Kıymetli cemaatimiz, değerli Mudurnulular, şimdi şed kuşanma merasimi olacaktır.
Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli Mudurnu halkımız, kıymetli cemaatimiz, şed kuşatma törenimiz yapılacak. Bir iki dakika ahilik teşkilatı hakkında sizlere bilgi arz etmek istiyorum. Malumunuz ahilik teşkilatı bugünkü anlamıyla Esnaf ve Sanatkarlar Odası. Özelliği nedir? Nerede kurulmuştur? bin iki yüz beş tarihlerinde Kırşehir'de e, kuruluyor. Kayseri, Kırşehir civarında Ahi Evran e, tarafından e, kurulmuştur. Neden ahilik diyoruz? Dinimizde, İslam dininde innemel müminune ihvetün. Müminler kardeştirler. Bu kardeşlik düsturuyla, yani özünü, içeriğini, ruhunu dinimizden ve bir ayetten almıştır. Fonksiyonları nelerdir? bin kırk tarihinde Dandanakan Savaşı, bu savaştan sonra Anadolu'nun kapıları açılıyor ve bin yetmiş bir tarihinde Malazgirt meydan zaferiyle, muharebesiyle Anadolu'ya geliyoruz, yerleşiyoruz, bir daha çıkmamak üzere inşallah.
Ahilik teşkilatının vazifeleri, yapmış olduğu fonksiyonlar, icraatları birinci olarak Türklerin o zaman için göçmen, göçebe statüsünde olan Türklerin Anadolu'da sürekli olarak kalmalarını sağlamak. Malazgirt'le bu gerçekleşiyor ama ahilik teşkilatı bunun devamını sağlamak amacıyla faaliyet yürütüyor. İkinci olarak buraya gelen, Anadolu'ya gelen Türklerin İslamlaşmasını, Müslüman olarak kalmalarını sağlamak amacıyla çaba gösteriyor, gayret gösteriyor. Üçüncü olarak Anadolu'da dini ve İslami ahlaki yapının korunmasını sağlıyor. Dördüncü olarak Ermeni ve Rumların elinde olan Anadolu'daki ticaret o zaman onların elinde. E, Müslüman Türklerin de onlarla rekabet edebilmesi gayesine yönelik çalışmalar e, yapıyor. Ve beşinci olarak tabii afetlerde, savaşlarda birlik ve beraberliği, yardımlaşmayı e, gerçekleştiriyor. Aynı zamanda Bacı yani Rum Anadolu bacıları yani ahiliğin kadınlar kolu da o zaman için kurulmuş ve Anadolu'nun bahsettiğimiz gibi e, mozaiğini oluşturmuş. E, burada dinimizi, kültürümüzü, medeniyetimizi buraya yerleşerek e, devam ettirmemizi sağlamıştır. Ve gençlerin iş bulmasına yönelik, yani bugünkü iş ve işçi bulma kurumunun vazifesini yapmış, AFAD'ın vazifesini yapmış, e, Diyanet İşleri e, Başkanlığımızın üzerine düşen e, birçok görevi yerine getirmiş çok önemli bir teşkilat ve kardeşlik ruhuyla milli birlik ve beraberliği, sahih dini bilgiyi sağlamak gayesiyle birçok vazifeleri icra etmiştir. Efendim bugün cuma olduğu için fazla vaktinizi almak istemiyorum. Bu kısa bilgiden sonra e, şed e, kuşanma törenimize geçiyoruz. Allah razı olsun, cumanız mübarek olsun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ. أَلَا يَظُنُّ أُولَٰئِكَ أَنَّهُمْ مَبْعُوثُونَ لِيَوْمٍ عَظِيمٍ. يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. صدق الله العظيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Ölçü ve tartıda hile yapanların vay haline. Onlar insanlardan bir şey aldıkları zaman tam ve noksansız alırlar. Yine onlar insanlara bir şey verdikleri zaman eksik ölçüp tartarlar. O büyük bir gün ki o günde insanlar mezarlarından kalkıp Cenab-ı Hakk'ın huzuruna geleceklerdir. Muhterem hazırun, efendiler, bir kişi için en hayırlı rızık, kişinin kendi el emeğiyle kazandığıdır. Cenab-ı Peygamber Efendimiz, veren el, alan elden üstündür buyurmuşlardır. Veren olmak gerek, alan değil. Müslüman özünde ve sözünde dürüsttür. Yaptığını sağlam ve düzgün yapar. Kazandığını helal ettirmek ister. İşe sabah erken koyulmak gerek. Dükkanları sabah erken açmak gerek ki sabah bereketini kaçırmayalım. Sağlam üretelim, çok üretelim. Benim için değil, bizim için olsun diyelim. Benim için olmuyorsa hiç olmasın demeyelim. Tamba, tembel, tamahkar olmayalım. Adil paylaşan cemiyetlerde ve üreten toplumlarda huzur olacağını Kelam-ı Kadim ve Kur'an-ı Kerim bizlere bizzat haber veriyor. Sadakallahül azim.
Selamünaleyküm ya Piran, ya Elüftü ve Teran ve Mühibban Hanedan.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh.
Hal şudur ki, Bakırcılar esnafımızdan bir mümin kardeş uzun zamandır Bakırcı Mehmet Usta hizmetlerinde bulunmuş, şartlarını yerine getirmiş, ustasının rızasını almıştır. Usta dahi üstadlık hakkını yerine getirip bugün siz azizlerin huzuru şeriflerinize bu kalfasına destur vermek ister. Ta ki hemen kazançla meşgul ola, ustasının çarayını uyara. Bu şartla kim Hak Teâlâ'nın ibadetini yerine getire, şeriat ve tarikata muhalif amel kalmayıp emirlerinize itaatle bağlı ola. Ve dahi kabul kıldı ve kendisine vacip kıldı. Bu şeriat ile kalfanı sizlere getire, huzurlarınızda kıyam göstere. Bu sıklıkın hakkında ne buyurursunuz?
Âlâ münasip gelsinler.
Mefarı mevcudat, Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa salavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ey yiğitbaşı, icazetini almak istediğiniz kalfa evladımız bu kişi midir? Kimlerdendir? Hangi meslektendir?
Evet, bu kişidir. Bakırcılar esnafımızdan olup İsmailoğlu İsmail'dir.
Mesleğindeki ehliyeti sabit olmuş mudur?
Biz öyle biliriz. İçlerinden bir numuneyi de beraberimize getirdik.
Âlâ münasip ortaya getirilsin, herkes görsün. Maşallah, barekallah. Davranışları, dünya işleri, insanlığı için ne buyurursunuz?
İyiliğine şahit yol kardeşleri buradadır. Ustası dahi hem şahit hem kefilidir. Biz dahi takdir eder desturuna layık görürüz.
Ahiret işleri için ne buyurursunuz?
Biz onu mütedeyyin görürüz. Ama iç kısmını Allah Celle Celaluhu bilir.
Ey azizler! Bu müridin gönlündeki arzusuna ne buyurursunuz? İş yeri açabilmesine, ustalar arasına girebilmesine, ehli şed olmasına mahal görür müsünüz?
Ey oğul, beni can ve gönül kulağıyla işit. Ustalığa destur istersin. Mesleğindeki ehliyetini kendi işinle ispatladın. Ustan ve yol kardeşlerin seni övdüler. Dünya işlerinde sana kefil oldular. Ahiret işlerinde de senin hak yolda yürür, dininin, diyanetinin bir olduğunu söylediler. Memnun olduk, mütehassıs olduk. Ey oğul, gerektir ki güzel ahlaktan, aklı selimden dışarıya adım atmayasın. Nefsine ve şeytana uymayasın. Haramdan ve mekruhtan perhiz edesin. Sünnetleri kocatmayasın. Kimsenin sanatına tamah etmeyesin. Her kimin ayıbını görürsen örtesin. Eline, beline, diline sahip olasın. Sen de büyüğüne varıp ona izzeti ikram, hürmeti tazim gösterirsin. Kazancının bir kısmını fukaraya sarf edesin. Ey oğul, bu şeriatı kendine vacip kıldın mı? Ala münasip. El bizden, destur Allah'tan. Haydi Allah mübarek eylesin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ey oğul, hak al, hak ver. Kimseye dediğinden eksik verme ki Cenab-ı Hak Teala ömrüne ve kazancına bereket vere. Ve her zaman teraziyi eline alasın, ahiret terazisini unutmayasın. Haydi oğul, birlik işin gereksin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Biz bu evladımızı aklımızın erdiği, gücümüzün yettiği kadarıyla mükemmel yetiştirmeye çalıştık. Lütfu ilahi ile muvaffak olduk. Bugünlere kavuştuk. Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler, hamdü senalar olsun. Onun her halinden memnunuz. Mesleğimizi sürdürüp şereflendireceğine, vatanımıza, milletimize faydalı, dinine, diyanetine bağlı olacağına inanıyoruz. Üzerimize geçmiş hakları varsa huzurunuzda kendisinden helallik istiyorum.
Benim ustamda hakkım yoktur. Allah ustamdan razı olsun.
Taşı tut altın olsun. Tuttuğun işlerde hayır göresin. Yoksulluk, sıkıntı çekmeyesin. Gelmiş geçmiş erenler, ustalar, pirler şefaatçin olsun. Bak oğul, alimlerin dediklerini, kahyaların öğütlerini, benim sözlerimi tutmaz isen şu parmaklarım yarın boynunda olsun.
Kıymetli misafirlerimiz, bizler bugün burada ahilik geleneği olan bundan asırlar öncesi bir çırağın yeni dükkan açabilmesi için yapılan töreni burada sizlere temsili olarak göstermeye, uygulamaya çalıştık. Bu sıcakta bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Uzaktan ve yakından buraya teşrif eden tüm misafirlerimize hoş geldiniz diyoruz. Cumanız mübarek olsun. Teşekkürler efendim. Sağ olun, var olun.
Sayın misafirlerimiz, şimdi dağılmadan e, bir önce, önceki yıllarda ahilik, yılın ahili seçilen esnaflarımız var. Kendilerine biraz hediyelerimiz olacak. Kendileri buradalar. Sayın Mehmet Arıbakır, İsmail Çapar, Ahmet Gündüz, Mustafa Tökgöz, İsmail Kocabay, Mehmet Gündüz, İsmail Atlı ve Mahmut Damgacı. Kendilerini buraya davet ediyorum efendim.
Abi görüntü alıyorum. Ortaköy. Ben yukarıdayım. Binada. Bir dakika abi. Sen gel buralardayım.
Ahilik ve esnaf duası programımız burada sona ermiştir. Cadde boyunca pilav ikramı, Osmanlı şerbeti ve lokma ikramlarımız bulunmaktadır. Lütfen buyurun. Teşekkür ederim.
Aa, Fatih merhaba. Pilav var, bir de o ileride var. Kaşık var mı orada?
Merhaba. Sattık lokmayı bir bayana şurada.
Hoş geldiniz efendim. Nasıl gidiyor? Şimdi basarım. Yoğun değil mi?
Vereceğim abi, bir dakika.
Evet.
İlhan Bey, çok güzel bir ahilik kültürü etkinliği.
Evet. Hocam e, kısa bir günün e, ahilikle ilgili şey alalım bugünün e, programını. Evet.
Bugün e, Mudurnu'muzun bir geleneği olan yedi yüz yıllık, en az yedi yüz yıl olduğu söyleniyor. Daha öncesini bilemiyoruz. yedi yüz yıllık geleneği olan ahilik kültürünü yaşatmak için bugün esnaf duamızla birlikte, tabii e, esnaf duamız da ahiliğin bir e, tezahürü, yansıması.
Evet, devam.
Bugün e, burada şed kuşanma e, töreni yaptık. Şed kuşanmada nedir? Ondan da biraz kısaca bahsetmek istiyorum. Şed kuşanma e, bundan asırlar önce bir çırak dükkanını açarken, yeni bir dükkan açacaksa eğer, e, ustasıyla birlikte, ahi babayla, efendim yanında müftü, hafız ve diğer ustalarla birlikte günlerce tören yapılır ve şed kuşanma töreni yapılırdı. Ve bunun akabinde dükkanını açardı eskilerden. Şimdi böyle bir gelenek yok ama biz bunu yine gençlerimiz, özellikle şimdi yeni esnaf olacak kardeşlerimiz ahilik yani kardeşliği öğrensin, bilsin diye temsilen bunu yapmaya gayret ediyoruz, çalışıyoruz.
Bu pilavlar falan da dağıtılıyor.
Pilavlar tabii bu her hafta geleneksel olarak e, ahirete göç etmiş e, geçmişlerine ikram edilmek üzere burada bütün halkımıza cuma duasına, esnaf duasına gelen herkese burada pilav, işte hayır ekmeği, lokum gibi ikramlar dağıtılır. Uzaktan yakından bütün misafirlerimizi bu duamıza bekliyoruz inşallah. Teşekkür ederiz.
Evet. Sayın hocam sizden de bir iki kelam alalım.
Hocam e, güzelce özetledi. Bizler bugün, bugün ilçemizde yedi yüz yıldan beri devam eden bu kadim geleneği temsili olarak yaşatmak için elimizden geldiğince bir gösteri sunmaya çalıştık. E, esnaf duamız zaten geleneksel olarak her hafta cuma günleri Salai Müteakip Orta Çarşı dediğimiz bu mekanda yapılmaktadır. Rabbim ecdadımızdan e, bize miras kalan bu geleneğe sahip çıkabil-, çıkabilmeyi ve bizden sonraki nesillere aktarabilmeyi nasip eylesin. Teşekkür ediyoruz efendim.
Tamam hocam.